Asist Analiz ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ümit Davala ile beraber yine karşınızdayız. Galatasaray Başakşehir deplasmanından 3 puanla ayrıldı. Seriye devam ediyor. Karşılaşmanın ardından detaylıca hakemi değil özellikle futbolu konuşacağız. Çünkü haftalardır bu konu gündemde. Biz biraz bundan uzak kalmayı tercih ediyoruz. Hocam hakemi konuşmadan biraz futbola odaklanmak gerekiyor sanırım.
Evet, hakemi konuşmaktan zaten sıkıldık artık vallahi.
Biraz herhalde bunun üstünde durmak gerekiyor hocam. Çünkü hakem, hakem, hakem insanların da ilgisi dağılmaya başladı.
Bıkkınlık geldi herkese zaten hakem konuşmaktan yani. Yani sahanın içinde kalmak istiyoruz ama sürekli hakem tarafına doğru itiliyoruz. Dolayısıyla yani herkes bu durumdan bayağı bir sıkılmış gözüküyor.
Çünkü iyiler, kötüler, teknik adamlar, oyuncular bunların hiçbiri değerlendirilmiyor. 90 dakika mücadele bir kenara hakemler konuşuluyor ki konuşulmayı hak ediyorlar ama biz tercih etmiyoruz artık hocam.
Kaybettiğin zaman işte hakemden dolayı kaybettik. Kazandığın zaman hakemden dolayı işte hakeme rağmen işte kazandık.
Hakemi de yenerek kazan.
Kaybettiğin zaman da işte hakemden dolayı kaybettik. Dolayısıyla yani bunları konuşmaktan artık vallahi sıkıldım ben de. Senin gibi sıkıldım.
Yani hocam çok doğru. O yüzden biraz sahaya odaklanmak lazım. Hocam 2-1'lik galibiyet. Kritik bir deplasman. Eksik Sara ama bunun dışında da yani zemin deyip demeyeceğim ama hava şartları.
Icardi unutma.
Icardi. <laughs> Ona da biraz daha değinelim.
<laughs>
Nasıl buldunuz hocam takımı? Galibiyet var ama oyun ve galibiyet değerlendirince.
Yine çok attı az yedi. Her hafta konuştuğumuz gibi.
Evet.
Maç esnasında Dubai'deydim. Maç saatinde maçı seyretmeden önce işte takımlar sahaya geldi. Böyle herkes bir üşüme modundaydı ki gerçekten hava çok soğuk.
Çok hocam.
Yağmurla karışık kar aynı zamanda. Rüzgar o biçimdi. Ben mont giydim üstüme 26 derecede öyle söyleyeyim. Yani ben ekran başında üşüdüm ki onları ben düşünmek istemiyorum.
<laughs> İzlerken.
Bu havalarda gerçekten oynamak çok zor. Yani biz de aynı şekilde bunları yaşadığımız için söylüyorum. Pas yapan bir takım bir defa pastan uzaklaşıyor. Hep uzun vurmak durumda kalan bir Galatasaray vardı. Gerçi iki takım da baskı uygulamaya çalıştı birbirine. Dolayısıyla kimse risk almadı ki uzun toplar çok oynandı. Rüzgardan dolayı zamanlama hataları çok oldu. Dolayısıyla fauller çok oldu orta sahada. Sarı kartlar çıktı ki böyle durumlarda 5. dakikada bakmışsın 10 kişi de kalabilirsin zamanlama hatasından dolayı.
Yani hava aslında tüm planı etkileyebiliyordu hocam, değil mi?
Kesinlikle. Bunu Bodrum maçında da gördük.
Evet.
Aynı şekilde çok zorlanan bir Galatasaray vardı. Bu maçta da öyle ama gene ne istediğini bilen, pas yapmaya çalışan, çok uzun vurmaya mecbur kalan bir Galatasaray ama aynı zamanda da pas yapmaya çalışan bir Galatasaray vardı ki ilk golde de zaten böyle. Yani paslarla, 3 pastan Galatasaray golü buldu. Çok mücadele gerektiren bir müsabakaydı. Maçta da aynı zamanda çok fizik açıdan çok dinç, diri bir Galatasaray vardı. Yani Barış olsun, Osimhen olsun onların mücadeleni gördüğüm süreç, yani görmekten çok hoşnut kaldım. Çünkü gerçekten kolay değil. Kerem Demirbay bunun zorluklarını yaşadı. Çok fit olmayan bir Kerem Demirbay böyle bir maça çıktığı zaman zorlandığını gördük ki bu gayet normal.
Hocam bu antrenman ve maç hani denir ya, yani maç yapma temposu antrenman birbirinden çok farklıdır. Kerem'in şu anki eksikliği o mu? Ne kadar antrenman yaparsanız yapın maç oynamamak.
Yani Kerem'in şansı böyle bir maça denk gelmesi.
Çünkü gerçekten yani Osimhen'e bakıyorum çok fit durumda.
Evet.
Yani ileride tek başına boğuşan bir Osimhen vardı ama Kerem Demirbay'a bakıyorum mesela. Birkaç tane böyle bir top yükseldi, alamadı, tekrar yükseldi, tekrar yanaştırmadılar falan. Bu sadece fizikle alakalı. Güçlü değilsen zaten bu maçta performansın ortada. Kerem Demirbay bu şansı iyi değerlendiremedi diyorlar, deniliyor. Ama şu durum da var. Yani bu havada gerçekten Kerem Demirbay için çok zor bir havaydı. Orta sahada Torreira eskiye göre biraz bir gerileme var. Yani Sanchez olsun, Torreira olsun. Bu tarz maçlar tabii ki partner de çok önemli Torreira'nın. Bir Sara'yla oynamak çok farklı, bir de Kerem'le oynamak çok farklı.
Evet.
Yani çok az bir pozisyon bu maçtı. Çok fazla pozisyon görmedik. İlk şutu kafayla
Başakşehir'in ilk şutu gol oldu hocam bu arada. Yine enteresan.
öyle Abdülkerim kafası vardı bir işte Muhammed'in kurtardı.
<laughs> Evet.
O da kaç 35-36.
Evet.
dakikadaydı. Dolayısıyla öyle çok fazla pozisyonlu bir maç değildi. Çok zevkli bir maç değildi ama dediğim gibi hava şartlarından dolayı bunları böyle kabul görmek gerekiyor.
Hocam Sara'yı soracağım. Şimdi Okan Hoca'nın tercih ettiği oyun, Galatasaray artık kabullendirdiği oyun, pas yaparak çıkan, sizin az önce bahsettiğiniz uzun topu pek fazla tercih etmeyen. Şimdi ilk sezon Sergio Oliveira kritik rol üstlenmişti. Geçen yıl Kerem Demirbay bu rolde önemliydi ama Sara'yla bu biraz zirveye taşıdı. Sara'nın eksikliği Galatasaray oyunda ne kadar hissedilir?
Ya Sara'yı da bu havada görmek lazım. <laughs> Yani öyle dediğim gibi kolay değil yani biz bunları çok yaşadık. Topu kafaya çıkarken top bir anda yön değiştiriyor. Yani yanlış ayakta yakalanıyorsun, geç kalıyorsun. Pas isabet oranı çok düşük oluyor. Dolayısıyla Sara tabii ki sol ayağı çok iyi bir sol ayak var. Pas isabeti çok yüksek olan bir oyuncu. Tekniği çok iyi bir olan oyuncu. Tabii ki Kerem Demirbay'ı gördükten sonra Sara'yı herkes tabii ki mumla aradı bu maçta.
Tabii duran toplar da aslında böyle havalarda hep avantajdır değil mi hocam? Kullanılır. Sara'nın eksikliği de o konuda Galatasaray için herhalde dezavantajlardan. Hocam fiziksel kalite dediniz. Şimdi fiziksel kalite böyle maçlarda farkı belirliyor. Her hafta Yunus'u konuşuyorduk. Yunus'un başardıkları muazzam ama Barış Alper Yılmaz'ın geldiği nokta. Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi yetenekli oyuncuların bunu yapması çok büyük sürpriz olarak adlandırılmıyor. Çünkü zaten beklenen bu potansiyele ulaşmaları. Ama Barış Alper Yılmaz gibi Yunus'tan daha yetenekli bir oyuncu değil. Ama çalışarak ulaştığı nokta nasıl değerlendiriyorsunuz Barış'ın?
Barış da öyle. Mesela eskiden de örnek verebilirim. Kerem Aktürkoğlu da öyle. O şekilde kendi kariyerini ilerletti. Zaten çalışarak gelebiliyorsun. Yani mesela Alpay vardı eskiden. Çok top tekniği çok yüksek olmayan oyuncu ama mücadeleyle her şeyi kapatıyordu.
Evet.
Bülent Korkmaz keza öyle. Yani bu tarz oyuncular ki Barış'ın tekniği bunların hepsinden daha iyi.
Çok daha iyi.
Ama üstüne koyarak, kendini geliştirerek fizik kapasitesi çok yüksek. Yani bacaklarına bakıyorum gerçekten dolmuş bacakları var. Yani çok kuvvetli bir görünümü var zaten. Onu da sahaya yansıtıyor kendisi. Ama bu sadece kendine alakalı. Yani ne kadar çok fitness'e geçirirsen, ne kadar çok idmana çalışırsan, ekstra programlar yaparsan ki bunları yapıyor zaten Barış.
Evet.
Ona göre de zaten kendini geliştiriyorsun. Yunus da aynı şekilde. O da o yüzden bu sene küllerinden yeni doğdu. Üstüne koyarak, vücut yapısını değiştirerek, kuvvetlenerek Bunu mesela Real Madrid'de Arda Güler'de de görüyoruz.
Arda Güler.
Fenerbahçe'den giderken nasıl bir form grafiği veya nasıl bir fizik yapısı vardı ve Real Madrid'de şu anda formaya çıkardığı zaman böyle bir vücuda yapışan bir şey vardır içine giydiği atlet gibi.
Kas kütlesinin arttığı çok net oluyor herhalde hocam.
Yani artık göğüs möğüsü de çıkmaya başlamış. Yani kollar mollar falan. Çok farklı oluyor tabii ki güçlendiğin zaman. Biz de Hı?
Hocam bu farkın sebebi ne? Bu farkın sebebi ne? Şimdi siz hani Süper Lig'de teknik adamlık yaptınız ama orada disiplin biraz daha mı fazla ya da orada çok daha farklı şeylere mi dikkat ediyorlar kulüpler ya da tesisler, çalışma ortamı bunlar mı?
Ya tesisler genelde hep aynı yani baktığın zaman. Yani sonuçta sahaya çıkıyorsun. Yemeği de orada yiyorsun. Yemekler tabii farklı çıkabilir ama çalışmakla ilgili bu. Mesela biz Milan'da da maçtan, idmandan sonra veya öncesi aynı zamanda fitness'e giriyordum ben. Shevchenko ile birlikte fitness'te işte idmandan önce çalışıyorduk. İdman bitiyordu, idmandan sonra giriyorduk. Bayağı yani affedersin hayvan gibi çalışıyorduk fitness'te.
Ekstra kuvvetlenmek için.
Ekstra kuvvetlendirme. Ama ben bunu Galatasaray'dan da alışıktım. Çünkü Galatasaray'da aynı şeyleri yapıyordum.
Bu arada Galatasaray'dan oraya transfer olduktan sonra sakatlanmadan devam eden ender oyunculardan birisi sizsiniz hocam.
Yok, ben de sakatlandım. Benim bir 4-5 haftam aldı benim de.
Ay çok uzun süreden bahsediyorum. Şimdi ama gittiğinizde genelde biliyorsunuz işte çapraz bağ kopanlar. Bunlar çok fazla oluyor hocam. İşte buradaki antrenmanla oradaki tempoya uyum sağlayamayanlar.
Kesinlikle. Ben o Bremen'de o farkı gördüm. Hazırlık kampında, işte sezon öncesinde gittiğimiz hazırlık kampında günde 3 idman yapıyorduk. Onu bir hafta boyunca hiç dinlenmeden yaptık. Yani ilk 2-3 gün yatağımdan kalkamadım, öyle söyleyeyim. Sabah kahvaltıdan önce 8 kilometre koşu. Arkasından geliyorsun, kahvaltını yapıyorsun. Öğlen dinleniyorsun. Kuvvet çalışması sahada. Geliyorsun, yine yemeğini yiyorsun. Akşam da sahada teknik taktik çalışmaları vardı. Bu şekilde yani 25 kişi kampa girdik.
Askeriye kampı gibi. <laughs>
Veya daha fazla hatta. Ama yani 3 günde bir hazırlık maçları da oynuyorduk orada. 2 hafta boyunca kampta kaldık. En sonunda işte bir 15 kişi falan kalmıştık. Diğerleri sakat.
Squid Game gibi <laughs> elenerek gidiyor.
<laughs> Ve yani normal dinlenmem gereken bir dönemdi ama sürekli maça çıkıyordum çünkü adam kalmamıştı. Bu aynı şeyleri işte diğer oyuncular da yurt dışına çıktığı zaman yaşıyorlar. Yani bu dediğim gibi yani takım idmanı, takım çalışmaları çok farklı ama kendine yaptığın sürece veya kendin çalıştığın sürece, farklı bir program kendine uyguladığın sürece kuvvetle ilgili çok daha farklı yerlere gelebiliyorsun.
Barış sol ayak 2 gol hocam. Maçı çözen oyuncu oldu.
Ya işte bir gün Barış çıkıyor, bir gün Yunus çıkıyor, bir gün Osimhen çıkıyor. Galatasaray'da hep böyle ön plana çıkan bir oyuncu veya fişi çeken bir oyuncu oluyor. Yani ileri hattan hiçbirisi olmuyor. Gidiyor Davinson Sanchez'den Abdülkerim mesela goller atıyor kupa maçında olduğu gibi.
Evet.
Dolayısıyla hep böyle bir oyuncunun bir maçta kendini gösterdiği zaman veya kendini bu şekilde maçı kopardığı zaman hep galibiyetler geliyor. Bu maçta da yine Barış Alper ön plana çıktı. Belki bir sonraki maçta yine Yunus çıkacak, Mertens çıkacak veya Osimhen çıkacak. Bu zaten bu saydığım 4 kişi zaten herhalde 3'te 2'sini attı şu an Galatasaray'ın gollerini.
Hocam 60'a yakın hani gollerin içinde Avrupa'yı da dahil ettiğimizde bu oyuncuların katkıları var. Yani bu sezon Osimhen, Icardi şimdi bir kenarda onu da konuşacağız ama Yunus, Mertens, Barış Alper, Osimhen. Yani bu dörtlüden bahsettiğimiz zaman inanılmaz bir rakama ulaşmış durumdalar.
Evet.
Ve kendi başlarına da maç çözüyorlar. Yunus bunu başardı. Barış Alper Yılmaz keza sizin söylediğiniz gibi başardı. Bu sayı gitgide artıyor haftalar ilerledikçe.
İleride çünkü çok hareketli bir dört var orada. Yani Mertens sadece merkezde değil, onu solda da sağda da görebiliyorsun. Pazar günkü maçta Barış'ı Yunus'tan aynı bölgede gördük birçok kez. Sol tarafa Mertens geçiyor, Barış ortaya geçiyor, Yunus aynı şekilde mevki değiştiriyor ama referans noktaları genelde hep dolduruluyor. Bu tabii kafa karıştırıyor. Bunu önceden de konuşmuştuk. Böyle hareketli bir ileri hattın varsa zaten goller de geliyor. Çok pozisyona girmedi dediğim gibi Galatasaray ama bir şekilde yine golü buluyorsun. Soldan da olsa iki tane soldan attığı maç sayısı herhalde bir. Bu başka da iki tane soldan attığı golleri yok.
Evet. Evet, yok hocam. Çok etkili devam ediyor. Hocam şöyle, bu arada ikinci golde ayak değiştirerek yaptığı vuruş bile hani çalışılmış bir pozisyon olduğunu denediğini.
Ama bu biraz da kaleci hatasıydı, evet.
Evet ama denemeye devam ediyor Barış. Çok kıymetli. Hocam Sanchez soracağım. Davinson Sanchez. Siz birkaç hafta önce konuşurken bazen böyle hatalar yapabiliyor. Konsantrasyonu kayboluyor. Bu önemli demiştiniz. Yine bu maçta da bazı kritik hatalar var. Tabii ki galibiyet olunca çok konuşulmuyor ama oyuncunun performansını hep top seviyede görmek doğru değil ama Sanchez'i nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya Sanchez zaten hep böyle top seviyede oynarsa eğer veya oynamış kabul edersek Tottenham'da zaten Tottenham'dan gidip bir Arsenal'e veya ne bileyim City'ye transfer olabilirdi. Çünkü gerçekten böyle en üst seviyede kalmak kolay değil. Sanchez'in özgüveni çok yüksek kendine. Burada da zaten herkes bunu telaffuz ediyor. Saha içinde de bunu gösteriyor bize. Birçok kez gösterdi ama böyle maçlar da olacak. Yani ama defans hata yapılır. Hele bu maçlarda, bu havada, bu hava şartlarda böyle hatalar çok normal karşılıyorum. Önümüzdeki haftalarda bu hatalar daha aza indirecektir Sanchez. Yani çünkü gerçekten takıma çok büyük katkısı var. Oldu ve olacak da daha. Abdülkerim'le gerçekten iyi bir ikili oluşturdular. Abdülkerim de mesela çok beğendim bu maçta.
Geçtiğimiz haftalardan daha iyi değil mi hocam?
Geçtiğimiz haftalardan daha iyi. O da tam tersi, kötüyken biraz daha iyiye doğru gidiyor. Yani ikisi zaten kötü olsa vay Galatasaray'ın hali, çünkü <laughs> Galatasaray çok pozisyon yiyor normalde. Çok yani gol de yiyor ama ileride dediğim gibi onu gollerle telafi ediyor.
Evet. Tam sizin dediğiniz noktaya geldik hocam. Galatasaray tercih ettiği oyun sebebiyle çok pozisyon verecek ama attığı sürece bu fazla konuşulmayacak.
Ki atar yani bu Galatasaray sürekli gol atmaya devam eder.
Şu anda da onu gösteriyor.
Yani bu şekilde, çünkü sürekli golü düşünen bir Galatasaray var. Yani normalde 2 attıktan sonra 3'e de gidebilir, 4'e de gidebilir. Yani doymayan, bunları önceden de gördük. Ha, gol yer ama ileride de her zaman gol atmaya müsait. Oyunculardan kurulu bir Galatasaray var.
Hocam Icardi dediniz. Şimdi Icardi'yi sorayım. Icardi'nin yokluğu hala etkiliyor mu takımı? Nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence artık çok fazla etkilemiyordur. Tabii ki Okan Hoca Icardi hep gözleri arıyor sahada ama bunun herkes artık kabullenmiştir. Dolayısıyla yani Icardi şu an yani 2-3 hafta sonra takıma dönecek olsa dersin ya Icardi bir an önce gelse de işte bu işler Biraz daha farklı olsa ileride. Ama yani 5-6 aylık bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla şu anda Icardi çok fazla düşünen yoktur sahada.
Icardi'sizliğe çözüm bulundu mu sizce hocam? Sahada baktığımız zaman oyun olarak galibiyetler geliyor ama Icardi'sizliğe, yani Icardi'siz Galatasaray hala çözüm bulabildi mi en azından?
Icardi? Ha.
Bu sorun çok göze batıyor mu izlerken sizce?
Valla ben şöyle diyeyim, Osimhen Icardi'den daha fazla mücadele gücüne sahip. Yani daha çok mesafe kat ediyor, daha çok vücudunu koyuyor, daha çok top saklıyor. Şu an asist de var. Biraz işte Osimhen'i beslenmekte zorlanıyor Galatasaray. Gene çok fazla top getiremedi, çok fazla ortada gelmedi.
Evet.
Yani biraz daha defansif, orta sahada daha doğrusu biraz daha defansif bir görev üstlendi Galatasaray. Kerem Demirbay'la, Torreira'la. Normalde işte Torreira kalır, Sara gider, Sara kalır, Torreira gider. Bunu çok fazla göremedik bu maçta. Ama Osimhen bence Icardi'yi şu anda çok fazla düşündürtmüyor taraftarlara.
Batshuayi yedekte ama işte çok fazla <laughs> kendisinden de bahsedemiyoruz hocam. Yani şu an önünde bir fırsat var Batshuayi'nin.
Evet.
Yani bu dönemi iyi değerlendirirse daha fazla forma şansı bulacak.
Belki penaltıyı atsaydı çok farklı bir Batshuayi olabilirdi gene. Belki daha erken de atabilirdi ama yani bu Malmö maçında da mesela Batshuayi çok etkisiz kaldı ama o Malmö maçında da aynı şekilde çok fazla top taşınmadı Batshuayi'ye. Çok fazla topla buluşmadı. Dolayısıyla bir santrafor için yalnız kalmak gerçekten çok zordur. Çünkü kendin alıp önünde iki kişi olacak. O iki kişi geçip sonra kaleciye gelecek. Kaleciye geçeceksin. O çok kolay işler değil. Osimhen bunu yapabilecek güçte. Ama Başakşehir'in defansı da yani pas geçmemek lazım. Gerçekten çok kuvvetli bir defansı vardı.
Çok kuvvetliler hocam.
Bayağı bir didişti, boğuştu. Sarı kartlar aldı, fauller aldı, frikikler aldı.
Temastan hiç kaçmadılar hocam bu arada.
Temastan kaçmaz da zaten yani.
Evet.
Maskesi olmasına rağmen yine kafayı sokuyor. Dirsek yiyor. Yani onun için Galatasaray ön planda gibi duruyor. Yani Galatasaray için şu anda canını verecek gibi duruyor Osimhen. <laughs> Bunu her maçta görüyoruz.
Herhalde kiralık bir oyuncudan da bunu çok fazla görmedik hocam. Yani sezon sonu kalacak gidecek o başka bir konu ama kiralık gelen bir oyuncu genelde bu tarz pozisyonlarda evet.
Bu kadar sahiplenmez normalde takımı, evet. Ama yani 40 yıllık bir Galatasaraylı gibi Osimhen. Ben böyle beklemiyordum. Yani burada evet işini her türlü yapacaktı ama bu kadar sahiplenecek, bu kadar Galatasaray'ın arkasında duracak, onu savunacak bir Osimhen ben gerçekten beklemiyordum.
Tam dediğinize örnek hocam. Bodrumspor maçı. Bir kez de Allah'tan rahmet dilerim. Genç bir kardeşimiz trafik kazasında vefat etmişti. Osimhen göndermişti Batshuayi orada kale arkasındaki pankarta. Ahmet Çalık rahmetle analım. Siz kendisiyle de çalışma fırsatı bulmuştunuz.
Evet.
Tertemiz pırıl pırıl bir çocuk.
Yani çok fazla söze gerek yok Ahmet.
Barış Alper Yılmaz formasını tutarken Osimhen formayı Barış'a götürülmesini istedi. Onun takıma aidiyeti ve bunun dışında Ahmet Çalık'la ilgili de hocam ben bir anmak gerekiyor bence kesinlikle.
Evet. Yani Allah gani gani rahmet eylesin. Ya dediğim gibi çok fazla söze gerek yok. Herkes zaten Ahmet Çalık'ı çok iyi anıyor. Yani kimseden kötü bir söz duyamazsın.
Kimseyi kırmışlığı yok herhalde hocam ya.
Kimse kırmış yok. Ben Ahmet'le, rahmetliyle çok muhabbet etme fırsatı buldum beraber çalıştığımız için. Gerçekten yani çok pırlanta gibi çocuktu. Yanlış işte hız tutkusu vardı arabayla. Dolayısıyla yani öyle bir kaza oldu.
Allah'tan rahmet dileyelim hocam.
Gerçekten çok üzüldük o dönemde.
Evet.
Hala üzüntüsü içerimizde.
Allah rahmet eylesin.
Konyaspor camiasını da bir kez daha kutlamak gerekiyor hocam.
İnşallah Allah kalanlara da sabır versin ailesine.
Unutmuyorlar. Sürekli olarak camia unutmuyor, taraftarlar unutmuyor, pankart hazırlıyorlar. Fenerbahçe maçı öncesinde dev bir Ahmet Çalık pankartı vardı.
Evet.
Yani böyle izler bırakmak da çok kıymetli.
Adam olduğu zaman işte böyle şeyler oluyor.
Evet.
Yani gerçekten adam gibi adamdı Ahmet. Bir şeyler anlatmak şimdi zor geliyor bana. Gerçekten çok sevdiğim bir kardeşimdi. Sadece Galatasaray futbolcu olarak değil, adamlığı da aynı şekilde, karakteri aynen öyle.
Sessiz, sakin, işinde değil mi hocam yani?
Oynasın oynamasın sesi çıkmaz. Her zaman herkese yardımcı olmaya çalışır. Çok pozitif bir insandı. Dolayısıyla tekrar Allah'tan rahmet diliyorum.
Ailesine de başsağlığı dileyelim hocam.
Kalan ailesine başsağlığı diliyoruz.
Yani çok kıymetli bir insan aramızdan ayrıldı.
Kesinlikle.
Hocam şimdi transfer dönemi çok konuşuluyor. Transfere geçmeden önce şunu soracağım. Okan Hoca'ya maç sonu sizin haftalar önce söylediğiniz soru sanki soruldu gibi oldu. O da neydi? Namağlup şampiyonluk. Okan Hoca da geçen sezon da hedefimiz buydu dedi. Aslında namağlup şampiyon olmak da olmadı. Tabii ki hedef şampiyonluğa ulaşmak ama bunu da deniyoruz dedi. Ne düşünüyorsunuz hocam? Bu yolda ilerliyor mu Galatasaray? Çünkü Başakşehir kritik bir viraj.
Ben böyle olacağını söyledim zaten. Yani büyük bir ihtimal böyle olacağını söyledim. Yani 18 maç geçti. Hala namağlup olan bir Galatasaray var. Sadece ligde değil, Avrupa'da aynı şekilde. Bunu gerçekleştirmek kolay değil. Yani şimdi ilk yarının enlerine bakacak olursak bence Okan Buruk derim. Çünkü son iki buçuk seneden beri gerçekten üstüne koyarak giden bir Okan Buruk var. Takım gittikçe daha iyi oluyor. Yani kötü başlayıp kötü başlamasına rağmen mağlup olmayan ve sonradan zaten ısınarak veya işte birlikte hareket ederek daha farklı bir Galatasaray görüyoruz. Bu iş gene böyle bu tarafa doğru gidiyor. Fenerbahçe de galip geldi. Biraz galip geldiğinde biraz kopmasın istiyorum biraz da lig. Yani 8 puan olacak, yani berabere kalsaydı yine 10 puan olacaktı. Yani biz neyi konuşacağız burada? <laughs> O yüzden rakipler önemli.
Kesinlikle hocam.
Yani gönül isterdi Beşiktaş da burada olsun, Trabzon'da işte yakında olsun ki böyle bir rekabet ortamı oluşsun ama makas çok açıldı.
Çünkü makas çok açılıyor hocam şu anda.
Galatasaray gerçekten domine ediyor artık yani. Geçen sene de öyleydi. Geçen sene işte Fenerbahçe'de vardı aynı şekilde. Bu biraz heyecan vericiydi ama bu sene öyle geçmiyor ve puan farkı daha da açılacak gibi duruyor.
Yani fark artarak devam edecek diyorsunuz hocam siz.
Kesinlikle.
Hocam aslında orada herhalde biraz şuna değinmek gerekiyor. Şimdi Galatasaray'da siz üst üste futbolculuk döneminizde yaşadığınız şampiyonluklara bakınca şimdi o dönem bir rekor 4 yıl adına maçlar, tezahüratlar düzenlenen ama böyle bir dominasyon yoktu sanırım değil mi ligde?
Yok, böyle dominasyon yoktu.
Bunun sebebi sizce Anadolu takımları mı bu mu?
Biz mağlup da olduk.
Evet.
Mağlup da olduk. Puan da kaybettik. Ama işte diğer takımlarla arasındaki fark çok o kadar açılmamıştı. Yani bizim mesela bir Gençler Birliği deplasmanımız vardı, bir Gaziantep deplasmanımız vardı. Bunlar çok zor deplasmanlardı. Önceden de konuştuk, bir Diyarbakır deplasmanı mesela.
Evet.
Buraya giderken biz yani acaba mı gidiyorduk yani.
Yani garanti 3 puan yazamıyordunuz hocam.
Garanti 3 puan diye bir şey yoktu. Yani şu an yine yok ama oyuna bakıyorsun, Galatasaray'ın işte ruh haline bakıyorsun, aileye bakıyorsun. %100 3 puan yazıyorsun. Mesela önümüzdeki Hatay maçı var.
Evet.
Yani 3 puan yazıyor. Hatta 4 puan <laughs> yazabilirsin orada.
Hocam bundan sonraki fikstür, şimdi üst üste oynanacak maçlar Avrupa'da devreye giriyor ama sizin teziniz şuydu. Galatasaray yoğun maç temposuna girdiği zaman ritim buluyor ve bu Galatasaray için çok faydalı diye.
Kesinlikle.
Bu ritimli tempo başlıyor sanırım. Ne düşünüyorsunuz?
Şu an evet, yani bu Ocak ayında daha oynanacak zannedersem 4 maç var. Ve 3 günde bir, 4 günde bir maç temposu geliyor artık Galatasaray'ın. Hem Avrupa hem lig. Dolayısıyla bunlar 4 günde maç oynandıkça Galatasaray daha da ileri gidecek bana göre. Çünkü tabii büyük sakatlıklar veya cezalı durumlar işte olmadığı sürece bence Galatasaray bu lige daha da çok damgasını vuracak. Yani 8 puan fark şu anda 12 puan da olabilirdi. 50 puan topladı, yani 18 maçta 50 puan toplayacak diyebilir miydin sen sezon öncesinde?
Hocam mümkün değil. Zaten geçen sezon o kırılan rekorun ardından şu an gelinen nokta yeni rekorları da gösteriyor. Galatasaray şu an mesela 18 maç 51 gol attı. Yani gol anlamında da inanılmaz üretkenlik devam ediyor.
Bu ortalama hemen hemen 3 gol oluyor her maçta.
Evet.
Yani Galatasaray'da stada gittiği zaman biz golü seyredeceğiz, gollü bir maç geçecek diye gidiyor.
Ki bunu Avrupa'yı da dahil edebiliriz. Bu sadece ligdeki goller.
Avrupa'da da kesinlikle, aynen.
Yani Avrupa'da golcü bir Galatasaray var. Devam ediyor.
Bu sadece bu sene değil ama geçen senelerde de aynı şekilde yani çok gollü maçlar seyrettik. Bir Manchester maçı mesela.
Bunu sürdürülebilir yapmak çok zordur herhalde.
Bu sene Tottenham maçı.
Hocam bu sezon 3 tane 5-0'lık maç var. Yani Galatasaray'da baktığımız zaman oyun da gelişiyor. Hatta söylediğiniz gibi belki çok daha farklı skorlar da çıkacak.
Dediğim gibi yani gol ortalaması hemen hemen 3 golle bulunan bir Galatasaray var. Bu belki daha da istatistik olarak daha da fark yaratacak. Ama sürekli bir yeni istatistikler <laughs> veriyoruz. Sürekli bir rekorlar konuşuyoruz. Bu makas çok açıldı sanki artık bizim ligimizde. Yani diğer takımlar baktığın zaman mesela Başakşehir kupa maçında Galatasaray'ın B takımına karşı oynadı.
Kapanması da zor gibi değil mi hocam?
Şimdi A takımına karşı. Ki hava şartları daha düzgün olsaydı bu maç da çok farklı olacağını düşünüyorum. Buna rağmen yani pozisyonları bulmakta çok zorlanan bir Galatasaray veya Başakşehir de aynı şekilde olmasına rağmen yine galip olan Galatasaray, değişen bir şey yok. Bu böyle haftalarca devam edecek.
Hocam son olarak transferi soracağım. Bu kadro lig için yeterli demiştiniz siz. Evet. Peki Avrupa'da başarı için Galatasaray'ın net 11'ine transfer ihtiyacı var mı sizce?
Santrafor kesinlikle, yani Osimhen sakatlandığında Batshuayi şu anda o vazifeyi görecek pozisyonda değil sanki. Bir inişli çıkışlı bir grafiği var Batshuayi'nin. Orada bir Mikautadze tabii konuşuluyor.
Evet.
Orada Mikautadze hem genç oyuncu hem ilerisi için de aynı şekilde para kazanacağım bir oyuncu.
Hem de çok hareketli. Sizin bahsettiniz değil mi hocam?
Hem her mevkide ileride oynayabilecek pozisyonda bir oyuncu. Sağ açığa koy oynar, sola oynar, merkezde oynar, santrafor, santrafor. Yani her türlü kullanabileceğim bir oyuncu. Bu tarz oyuncular zaten Galatasaray'da çok mevcut. Ve böyle bir tarz oyuncu tekrar aldığın zaman bu tabii ki Okan Hoca'nın da elini güçlendirecek.
Yani Zaha gibi, Ziyech gibi profillerden uzaklaşıp hani çok yüksek maaş, düşük bonservis ya da kariyerinde düşüş ama tekrar çıkış arayan değil de ileride ücret kazanabileceğiniz oyuncular hocam.
Tabii. Tabii. Tabii tabii kesinlikle.
Bundan sonraki transfer politikası.
Kesinlikle. Salah'a bakıyorsun yine sağ bek oynadı bu maçta.
Beğendiniz mi hocam? Ne diyorsun Salah ile ilgili? Şimdi şu konuşuluyor ya, Avrupa listesine yazılsın yazılmasın.
Ya bu maçı ben çok baz almıyorum, öyle söyleyeyim. Yani Dediğim gibi yani gerçekten zor şartlara rağmen Galatasaray kazandı. Alışık olmadığımız bir oyun oynadı. Daha çok pasa dayanık bir oynayan bir Galatasaray varken çok farklı metotlara başvurdu. Uzun pas, uzun toplarla çıkan bir Galatasaray. Şimdi önümüzdeki maçlarda bu çok farklı olacaktır. Yine pasa önem veren bir Galatasaray ve çok daha pozisyona girecek bir Galatasaray olacaktır.
Yani artık Mayıs ayına doğru da yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Ocak ayındayız. Havalar düzeldikçe daha erken bitecek diyorsunuz hocam.
Mayıs'a kalmayacak gibi duruyor bu iş. Yani bu böyle giderse Fenerbahçe'de tabii ki yani şu anda 8 puan farkı korudu ama belki şu anda 10 puan da olabilirdi. Orada da aynı şekilde çok tartışılan pozisyonlar var.
Evet.
Onlara çok fazla girmeyelim artık hakem konularına.
Hocam çünkü sonu gelmeyecek. Yani zaten herkes izliyor, herkes yorumunu yapıyor.
Aynen öyle.
Neyin ne olduğu da görülüyor ama şimdi konuşuldukça konuşuldukça futbolun önüne geçmeye başladı hakem konusu. Şimdi yabancı VAR gelecek. Onunla ilgili de fikrinizi sorayım hocam. Hazır girmişken. Şimdi yabancı VAR çözecek mi bir şey?
Ya neyi değiştirebilir yabancı var? Yani Türk, o zaman Türk hakemlerini de değiştireceksin. Çünkü yani VAR'a rağmen VAR'a gidip kendi kararında duran hakemler gördük. İşte Turgut Doman gibi mesela Sivas maçında. Yani bu tarz şeyler olduğu zaman kendi kararından vazgeçmeyen hakemler olduğu sürece burada VAR olmasına rağmen işler çok zor. Bu hep konuşulacaktır. Yani şimdi yabancı hakem geldiği zaman belki yabancı yabancı arasında belki farklı bir iletişim olur.
Yani yabancı VAR da çözmeyecek.
O olabilir. Yani bu Türk hakemlerle gittiği sürece bu genç, yani sadece onları da bu hataları yüklememek gerekiyor. Onlar da genç, hata yapıyorlar. Belki de şu anda çok da kalifiye de değiller yani. Şu an tecrübeli yok.
Tecrübeleri yok hocam bir kere zaten yani. Baskı altında kalıyorlar.
İşte belki bu ligin hakemi değil çoğu. Genç hakemler, daha fazla pişmesi gereken hakemler bence. Daha alt liglerde belki biraz pişip ondan sonra belki Süper Lig'de denenmiş olması gerekiyor hakemlerin. Ama böyle olduğu sürece sürekli sürekli hakem, hakem, hakem. Yani hakemler de bıkmıştır bu durumdan.
Hocam maça çıkmadan daha konuşuluyor.
Onlar maça çıkarken de düşünüyordur aynı şekilde. Çünkü onlar da okuyorlar sosyal medyayı. Yani en çok küfürü onlar yiyorlar sahada.
Daha fazla hocam.
<laughs>
Yani bu arada ailelerine kadar inanılmaz baskılar var. Kötü yönetiyorlar, orası ayrı.
Evet.
Kötü niyetli olanları da var. Evet ama tecrübesizler de var.
Belki iyi yönetecek, yani iyi yönetmesi gereken maçlarda veya kendini o şekilde hazırlanan hakemler yine maç içinde eskiye dönüyorlar. Çünkü yani dışarıdan gelen etken çok fazla yani. Hocalar saha kenarında çok fazla tepki veriyor kararlara. Seyirciler çok farklı tepkiler veriyor. Maç bitiyor, yöneticiler konuşuyor, başkan konuşuyor, hocalar konuşuyor. Yani bu hakemler de bunları seyrediyorlar. İşte gözlerinde veya kafalarında canlandırıyorlar. Acaba önümüzdeki maçlarda ne olacak diye.
Normalde eskiden Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor maçlarına bir hakem atanmak isterdi. Çok izlenecekti. Şimdi herhalde hiçbiri istemiyordur hocam.
Hiçbiri istemez. Aynen. Ama işte böyle sanki gocunmuyorlar yani bu durumdan.
Hocam kalite çok düştü hakemlerde. Onu kabul etmek lazım. Yani savunulacak bir tarafı yok ama sizin söylediğiniz bence kıymetli olan şu. Yabancı VAR gelip sahadaki hakem Türk olduktan sonra o anlaşma sağlanamazsa değişen hiçbir şey olmayacak.
Evet. Ben hakemlerde suç bulmuyorum yani. Bunu yönetecek olan MHK.
Dolayısıyla hep denilir ya yani altyapıdan futbolcu yetişmiyor. İşte genç futbolcular şu anda çok bulamıyoruz işte. Gelmiyor alt taraftan. Altyapı işte eğitimi değiştirmemiz gerekiyor. Şunu değiştirmemiz gerekiyor. Hakemler de aynı şekilde. Yani alttan hakem gelen yok şu anda. Eskilere bakıyorsun işte Cüneyt Çakır'ı işte Fırat Aydınuslar falan hepsi gitti şu anda.
Fırat Aydınuslar.
Ama alttan gelen yok. Bunu nasıl ileride yani bu yıllarca böyle devam edecek. Ama bunu nasıl bir çözüme kavuşturacaksın? Ancak işte eğitimle yine.
Hocam herhalde şu an bir o zaman içinde doğru ortamın sağlanması lazım.
Bu da zaman alacak. O zaman içinde de zaten bu zaman alacak diyorum. Belki 2-3 sene sonra belki bu olaylar biraz daha yatışacak. Ama 2-3 sene içerisinde neler yaşandığını zaten şu an görüyorsun ki bu daha da ileriye gidecek. Yani Türk futbolu yerlerde gibi bir şey diyebilirim.
Yıpranıyor.
Yani Mourinho geliyor burada Türk futbolunu mesela kötülüyor.
Hep
Türkiye Ligi'ni kötülüyor. Hakemleri, işte oyuncuları, kulüpleri aynı zamanda. Yani o zaman bunları biliyorsan sen hiç gelme buraya. Kendi rahatına bak, git Avrupa'da çalışmaya devam et. Ama bunları bilip de buraya gelmen ve bunları dile getirmen bana çok yanlış geliyor.
ki olay daha da büyümeye devam ediyor.
Devam edecek.
Camialar arasında açıklamalar, konu farklı yerlere gidiyor ama olan her zaman taraftarı oluyor hocam. Neresinden bakarsak bakalım.
Kesinlikle. Futbol severler oluyor.
Çünkü kalite düşüyor. Şu an ligdeki kaliteyi gösteren tek takım da Galatasaray, kabul etmek lazım. Avrupa futboluyla kıyaslandığı zaman bakalım ilerleyen haftalar neler gösterecek.
Kesin. Ve bunları kabul etmeyen hala bir sürü insan görüyorum ben dışarıda yani. Hakemlerden dolayı işte Galatasaray bu durumda diyenler var. Yani bunlara gülüp geçiyorum artık.
Hocam bu inanılmaz bir test çünkü <laughs> Avrupa'ya baktığınız zaman şu an namağlup yoluna devam ediyor ve orada yabancı hakemler yönetiyor. Ligde Galatasaray kazandığı anda nedense son haftalara da bakalım teknik adamların ortak açıklamaları var. Genel olarak maç bittiği anda oyunla ilgili bir şey yok, sadece hakemin verdiği vermediği kararında.
<laughs> Sadece Sadece hakemliydi.
Artık bahane de bu oldu. Hani hakemler de bundan sıkılmıştır bence.
Galatasaray'ın da öyle yani aleyhine çok pozisyonlar var baktığın zaman. Yine mesela bir el pozisyonu var Başakşehir maçında. Bence %100 penaltı ama bunlar mesela konuşulmuyor şu anda. Sadece işte kendi takımla ilgili yapılan hatalar.
Fanatizm herhalde biraz hocam gerçeklerin önünü örttü.
Çok böyle yani kapalı gözlükle bakılmaya başlandı bu iş.
Hiç Almanya'da bu yaşandı mı mesela hocam?
Empati de yapmak gerekiyor biraz.
Almanya'da bir takım üst üste şampiyon oldu.
Almanya'da ben hiç bir kere hakem konuşulduğunu ben hiç görmedim yani. Bayer Leverkusen şampiyon oldu. İşte Bayern Münih hiç açıklama yaptı mı? İşte bizim hakkımız yendi o yüzden Bayer Leverkusen şampiyon oldu diye.
Ya da Borussia Dortmund son anda kaybetti.
Biz Bremen'de şampiyon olduk. Aynı şekilde hiç Bayern Münih gelip de işte bizim hakkımız yendi. Yani hakemin hiç konuşulmadığı bir sezon yaşadım ben.
Ki hata yapıyorlar.
Yapıyorlar. Milan'da da aynı şekilde hiçbir zaman hakem, ben İtalya'da hakem konuşulduğunda ben de hiç şahit olmadım yani benim oynadığım dönemde.
Ki normalde benzer coğrafya, benzer futbol deriz ya hocam. İtalyan futbolu, hani hakemler ondan sonra aynı saha içindeki fiziksel mücadele ama bizde durum artık hani bahane bulmak için herkes direkt olarak hakemi izliyor.
Evet. İş rayından çıktı artık. Evet. Ya bunlara artık kendimiz bir dur dememiz gerekiyor.
Yani sürekli dediğim gibi hakemi konuşmak maçlardan sonra artık insanı futboldan da soğutuyor. Yani çünkü futbol konuşamıyorsun. Onun yorumunu sen kendin yorumluyorsun. O ne dedi de onu yorumluyorsun. Yani bizi yorumcuların işi bu değil yani.
Bir de şey oluyor hocam, niye cevap vermiyorsun? Konu buraya da gidiyor.
Başkasının yorumunu yorumlamak işi değil. Senin de işin değil, bizim de işimiz. Bizim işimiz futbolu yorumlamak. Dolayısıyla futbolun içinde kalmamız gerekiyor.
Hocam böyle de devam edelim dileriz. Hakemler tabii ki hatalar yapacak ama biz olabildiğince sahadaki doğruları, yanlışları onları konuşacağız.
Olabildiğince sahada kalalım. <laughs> Aynen.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Değerli izleyenler, Asist Analiz'de bir programın daha sonuna geliyoruz. Galatasaray Başakşehir deplasmanda Barış Alper Yılmaz'ın attığı gollerle 2-1 mağlup etti. Ümit Hoca, Ümit Davala bizlerle birlikteydi ve karşılaşmanın ardından detaylı değerlendirmelerde bulundu. Hoşçakalın.